Ozan, Ozan gel. Ne olur ya başka bir yere gidelim. Otele falan gidelim. Annen kurye olduğumu öğrenince neler söyleyecek?
Anneme söylemeyeceğiz Zeliş.
Haklısın. Oğlunun sevgilisinin kurye olduğunu bilmesin.
Hayır hayatım, hayır. O yüzden değil. Annemin bilmemesi lazım çünkü. Tamam. Annem öğrendiği an seni korumak için savcıyı aramaya kalkar. O zaman da her şey ortaya çıkmış olur. Daha kötü olur. O yüzden anneme söylemeyeceğiz. Tamam.
Ya ne diyeceğiz peki? Niye geldim ben?
Aa, otur, otur, otur. Lütfen oturur musun? Ya sen misafirsin. Yeni geldin daha Avanos'tan. Oturur musun lütfen?
Güzide birlikte yedik. Birlikte toplayacağız değil mi? Misafirlik falan yok hadi.
Peki tamam hadi.
Ozan?
Alo Zeyno. Bir kapıya gelsene, yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu ki?
Sezai sen bırak biz onları hallederiz.
Tamam.
Bırak. Ay. Sen bana şunu açar mısın? Teşekkür ederim.
Hakim Hanım, ben şu çöpleri atıp geliyorum hemen.
Aa, onu bırak şimdi Zeynep'ciğim, yarın atarız.
Sonra çok kokuyor.
Tamam hadi. Ay Allah'ım ya. Zeyno.
Bekle, bekle geliyorum.
Ozan ya.
Gel Zeyno gel.
Oltan Bey o kadar korkunç bir adam mı? Zeliş'i öldürür mü gerçekten?
Korkunçtan da beter o Zeynep. Korkunçtan da beter.
Annene söylesen daha iyi olmaz mı?
Sence annem aman iyi bizde mi kalsın der yoksa savcı polis diye ortalığı ayağa mı kaldırır? Ne yapar sence?
Yani ne yapacaksınız peki?
Bilmiyorum. Bakacağız. Bu geceyi bir atlatalım da. Bak sen şimdi annemle Sezai amcayı bir bahaneyle bahçeye al, tamam mı?
Tamam.
Biz de diğer taraftan eve gireceğiz. Oğlumun odasına çıktık mı tamam zaten.
Tamam.
Dondurma kaşığımız yok mu bizim almak için? Hemen şunu da koyayım.
Tamam.
Hakim Hanım, siz bırakın seraya geçin, ben halledip getiririm o.
Kakaolu koy.
Sera'da değil de Sera biraz serindir şimdi. Biz salonda yiyelim olur mu?
Olur.
Hadi Sezai gel. Sezai şeyi soracağım sana. Bu Avanos'taki mülklerle ilgili hani şey dedin ya satışıyla ilgili. Hakikaten ciddi misin? Satmayı düşünüyor musun?
Ciddiyim, kararlıyım. Kesin satacağım da. Niye sordun?
Ben İpek'in fikrini almadın ya sonuçta dedesinin mülkü.
Orası doğru.
Dededen kalan mallar. Ama İpek'ten bir ses seda çıkmadı.
Sen benim o verdiğim mail adresine yazdın mı?
Tabii canım, yazmaz mıyım? Yazdım da cevap gelmedi.
Bir daha yaz.
Yazarım, bir daha yazarım ama kız beni gönlünden çıkardıysa yapacak bir şey yok.
Ya Allah aşkına niye öyle söylüyorsun ya? Niye gönlünden çıkarsın? Sen beni dinle, bir daha yaz. Ya baba bu öyle kolay kolay gönülden çıkar mı?
Hakim Hanım, kahvelerinizi yapayım mı?
Sezai?
Sade içerim kızım.
Olur, tamam.
Ben şunları alayım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ne yapacağız?
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol aşkım, tamam. Geçti artık, tamam mı?
Aşkım çok korkuyorum ben. Oltan Bey beni bulursa öldürür.
Korkma, korkma. Seni burada bulamaz. Ayrıca senin parmağının ucuna bile zarar veremez. Ben buradayım, yanındayım. Artık güvendesin, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Oltan'ı devireyim diye sen kendini tehlikeye attın.
Senin için her şeyi yaparım.
Korkma, korkma Zeyno, gel. Ha, gel, gel Zeyno, gel.
Açsınızdır. Size yiyecek bir şeyler getirdim.
Olur, olur vallahi iyi yaptın. Yeriz değil mi?
Sezai Bey çok güzel testi kebabı yapmıştı ama bitti. Sadece kahvaltılık kaldı.
Olsun, olsun ya, bunlar da iyi. Ne yapıyorlar?
Oturuyorlar. Zeliş Hanım, bunu giyersiniz. Diş fırçası da getiririm sana şimdi. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok sağ ol.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Kapalı. Ozan'a gitmiş olabilir mi Oltan Bey?
Anlayacağız şimdi.
Oltan arıyor.
Açma Ozan, sakın açma.
Canım, sakin ol, sakin ol. Açmazsam iyice meraklanır. Buraya falan gelmeye kalkar, dur. Sakin ol.
Aşkım çok korkuyorum, açma ne olur.
Korkma, korkma, sakin ol. Efendim Oltan Bey?
Ozan ne haber?
İyilik Oltan Bey, ne olsun? Şantiyeyi soracaksanız betoncular çalışmaya...
Bırak şimdi betonu. Neredesin?
Evdeyim. Yeni geldim.
Zeliş'le birlikte miydiniz?
Hı hı. Hisar'daydık biz yemekte. Sonra eve bıraktım onu. Ne oldu?
Telefon neden kapalı?
Bitmiş mi? Şarjı bitti demek ki. Hatta garsona <laughs> şarja takalım demiştim ama evde takarım demişti. Önemli bir şey mi var? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Bir şey soracaktım. Boş ver.
Tamam, tamam. Bir de ben arayayım.
Yok. Gerek yok. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Anladı mı?
Anlamadı. Rahat ol aşkım, anlamadı.
Ozan'ın yanında mı sizce?
%90 beraberler. Ama neredeler?
Ozanlara gitmişlerdir.
Sanmam. Zeliş'i Güzide'nin yaşadığı yere götürmeye cesaret edemez.
Ozan ben aşağı ineyim, hakim hanım meraklanmasın.
Tamam, hadi in sen. İn. Geleceğim ben de birazdan.
Tamam. Zeliş Hanım korkmayın, burada güvendesiniz. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana mesaj atın.
Tamam, teşekkür ederim. De bana niye Zeliş Hanım diyorsun ki? Zeliş de lütfen.
Olur Zeliş.
Sağ ol Zeyno. Bir tanesini sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Zeyno'ma bak ya. Zeyno bir tanedir. Yıllardır bizimle. Ama asıl anneme çok pahalıdır o.
Annem bu odaya girerse ne yapacağız?
Girmez. Niye girsin ki? Oğlumun odası burası.
Aşkım ya girerse, beni yakalarsa ne yapacağız?
Girmez, girmez aşkım, girmez. Annemin ne işi var burada? Ya Zeynep engel olur, ayrıca dikkat edecek o. Merak etme. Tamam, bir sakin ol. Tamam mı?
Annem beni görürse delirir.
Delirir. Evet. Ama sana değil. Bana. Bana delirir. Baştan niye söylemedin diye kızar. Yoksa bir şey demez annem. Merak etme. Sen şimdi otur yemeğini ye, tamam? Ben bir aşağı bakayım, geliyorum.